Ne güzel oynuyorsunuz. Yerden, yerden, yerden Öykü. Defneciğim yerden. Yuvarla, yuvarla, yuvarla. Defne, çorabının ucu ne renk?
Güzel mi? Şabanın.
Güzel mi çorabın? Ne renk çorabının ucu? Sence? Bence turuncu gibi. Defne, yaramaz kız. Buraya gelir misin? Defneciğim. Ay böyle yaptı. Seni korkuttu. Saklandınız mı? Neredesin? <gasps> Burada mısınız? Eyvah, çok korktum be. Bir daha. Neredesin? Ay! <laughs> Yavaş yavaş, düştünüz mü? Şşt, ben içeri gidiyorum. Şşt, bağırmadan bağırmadan. İçeride insan var bir sürü. Bağırmayın fazla. Bağırmayın dedim. Şşt, saklanın dedim size. <laughs> Yavaş yavaş yavaş. Hadi top oynamıyor muyuz?
Oynamıyorum.
Aa, neden? Gitar çalalım o zaman. Kim istemiyor?
Benim.
Canın oynamak istemiyor mu? Miki oynamak istiyor mu? O zaman gelin bebek konuşturalım. Hadi bebekleri konuşturalım. Şirin konuşsun mu?
B.